Sağdan oynasak diyeceğim. Tava atsak anlar mı acaba? Fırlatsam oraya doğru. Tava fırlatayım mı oraya doğru?
Bilmiyorum da bir tane bagili var biliyorsunuz değil mi?
Tava fırlattım. Belki anlar. Hiç sıkma kanka onunla. Bir. Baktın sıkıyorsa sık kanka.
O tarafa bakmayın ya.
Kanka uzaklaştılar. Arabaya binip gittiler.
Tamam. Okey. Tamam anladı anladı
Uzaklaştılar. O
Ayıktı onlar da.
anladı.
yer aldılar aynen.
Tamam çok güzel.
Biz nereye alacağız ayık yeri? Şurası alan mı?
Watch out!
Oraya gittiler.
Araba geldi.
Oraya gittiler.
Araba geldi.
Ay. Aa dolandılar lan. Gel. Parmak buradayım. Parmak buradayım. Gel buraya.
Geldim geldim geldim.
Tamam. Ulan anladılar diyorum.
Hayır mı?
Anlamadınız mı?
Bir daha geldiler.
Kankam sana rush atmadık bilerekten ya.
Ben altta olduklarını biliyordum bu arada ya.
O yüzden dedim ya tava atalım diye.
Gittiler dedim ya kanka.
Tolga hemen koş.
Gel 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 karşıya gittiler.
Gider mi?
Gittiler.
Karşıda fight'a girdiler. Hemen Oğuz'u kaldır.
Ay. Tolga'yı çek al sen.
Böyle tanıdık gelince çok kötü oluyor ya.
Seri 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 doh kitini falan bas kanka.
Tamam.
Hani
Bizim araç vardı.
Araç bizim duman atıyor bu arada. Ama bir dakika, lova oynayabiliriz herhalde solda.
70 metre. Onlar fight'ta. Onlar fight'ta.
Fight'tayken direkt yer alın.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika, alıyorum ben.
Al aracı getir buraya.
Şurada araç değil kanka.
O low alan değil.
Şu low alan değil mi Gio?
Değil. İşaret at, düşman görüldü at.
Şuraya atacağız herhalde.
Watch out!
Aa, alan alan.
Gel.
Alan alan alan. Önümde buggy.
Agi geldi.
Geldi.
Agi baklı.
Bak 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 bak.
Bas.
Oğuz gel. Oğuz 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 sen gel.
Tamam, alana girin. Gidiyor.
Bas. Hala bug yapanlar hala devam abi. Hala devam piçliğe.
Alan içine giriyorum ben. Alan içine giriyorum. Bana doğru
Tolga'yı
Tolga'yı deneyeceğim.
gelsene.
alabilirsiniz.
Beni alabilirsin.
Messi satsana. Alacağım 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 alacağım.
Sismi atıyorum.
Dur öyle dur öyle dur.
Allah Allah ya.
Adamı görüyorum bu arada bug yapanı.
Kaldı kanka.
Adamı görüyorum.
Bu kadar namussuzluk olmaz ya.
Adamlar son alanı bekliyor. Son alanda çıkıyorlar bir de.
Bug yapan düştü.
Çok iyi.
Bug yapan düştü.
Çok iyi.
Arkadaşı aşağıda.
Kanka o bende var ya, kan efekti var ya, yukarıda gözüküyordu ha.
Havada gördüm zaten. Çaldılar.
Bende yerdeydi. Buggy'deydi yani. Kanka bunlar fight'tayken oynayabiliriz.
Abi canınızı fullleyin. Canınızı
Oynayabiliriz.
Gel oynayalım.
fullleyin, seri sol arkadan vurun.
Gel.
Tamam. Tamam.
Soldan oynuyorum. Smoke'luyorum.
3 3 2 1 kaldı.
Arabaya gel arabaya.
3 2 1 kaldı. Haberiniz olsun.
Okey.
Tamam, direkt sol, evin solundan vurun ama. Aynen doh, adamı gördüğün yerden vur direkt.
Ağaçta adam. Ağaçta adam. Önümdeki ağaçta. Yanlış görmediysem. İçeri girdi.
Evde de var.
Gel.
Canı çok az. Çok iyi. Eline sağlık.
Nice. Nice. Elinize sağlık.
Helal helal.
<clears throat>
Güzel.
Elinize sağlık.
Güzel bir puan ver. 11'de hala 11 orası ayrı ama belki hasardan sayar.